Hmm. Doğru ya, bugün okul vardı. O yüzden hemen perdeyi açayım, ışığa gerek yok. Çünkü hava çok güneşli. Hmm, elbise. Ve Anna'nın takımına bayılıyorum. Sıra bu tarafta. Umarım bugün sırada önüme birisi geçmez. Şimdi çok önemli bir şey yapmam lazım. Tuvalete gitmek. Yüzümü yıkayayım. Hı. Harika. İşte şimdi tuvalete de gittim. Artık üstümü değişmem lazım. Açtım, şimdi çek. Evet, işte şimdi hazırım. Ama en önemlisi saçımı taramak. Bu yüzden tam da hazır sayılmıyorum. Hı. Hı, tamam, kapandı. Şimdi saçımı toplayalım. Harika. Toplayalım, toplayalım. Saçımı hazır olduğuna göre artık çantamı hazırlayabilirim. Bir defter koyalım. Bir kalemlik koyalım. Şimdi kapayabilirim. İşte şimdi mutfağa gitmem lazım. Böylece beslenme çantamı hazırlayabilirim. Hı, tamam. İşte suluğum burada. Şuradan şöyle bir su dolduralım. Harika. İşte suluğumu buraya koyabilirim. Şimdi beslenme çantamı hazırlamam lazım. Bugün beslenme çantama meyve koyacağım. Hı.
Tamam. İşte şimdi okula gitmeye hazırım ama şunu da çantama koydum mu tam hazır olacağım. Ve çantamı takmayı unutmamalıyım. Şimdi okula...
Bunlar çarpı mı?
Hmm, şimdi okula geldim. Çantamı çıkartabilirim. Aa, öğretmenim çoktan gelmiş bile. Bir an önce derse başlamak için sabırsızlanıyorum.
Oy.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba.
Şey, bugün bunları mı yapacağız?
Evet, evet.
Hmm, ilk soruya ben çıkabilir miyim?
Buyurun.
Hmm.
Aferin.
Doğru mu?
Doğru, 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 doğru.
Teşekkürler. Arkadaşlar, bugünkü dersim bitti.
Yüz.
Bugün size nasıl okula hazırlanacağımızı öğrettim. Hepinize bay bay. Sizi çok seviyorum.